Güya iyi adamsın ha? Ahlak abidesi Ziya Nur. Ama herkes görecek gerçek yüzünü. Herkes görecek.
Hey yamo, yamo, he mo, hey yamo, hey yamo li, hey yamo, hey hey yamo, dadi sugunno deri, dadi sugunno deri, hey hey yamo, dophaş katovik zalat, dophaş katovik zalat.
Buna doğru karar vermişsiniz. Aynı şekilde devam edelim. Kaçma benden, yakaladım seni.
İstesem de kaçamam zaten. O kadar uzun ve zor bir gündü ki baba, acayip yorgunum.
O zaman birlikte yemeğe gidiyoruz bu akşam.
Baba, gerçekten yorgunum.
Hayır diye bir cevap kabul etmiyorum. Yemekte de bir sürprizim var sana.
Sen ve sürpriz. İyi, hadi bakalım görelim sürprizi.
Tam işler rayına girerken aptalca işler yapıp vakit kaybetmeyin. Sözlü nişanlı gibi şeylere sakın kalkışma.
Gerçekten böyle beşik kertmesi gibi ilerlediğinize inanamıyorum.
Üst üste yaptığın hatalardan sonra itirazım var deme hakkın yok Bahar.
İtirazım yok zaten babacığım. Aksine memnunum. Daha herkes çok memnun olmayacak, ben şimdiden söylemiş olayım.
O ne demek?
Eylül. Hani şu hastaneden atamadığınız kız. Ali Hoca'nın kafasını kurcalıyor. Aynını seneler evvel de yapmıştı zaten.
Sen kendi işine bak Bahar. Sıra ona da gelir.
Bu planı batırma şansın yok Sinan.
Heh baba.
Ne oldu oğlum?
Bir dakika. Aklımdayken söyleyeyim. Bugün bir hastan geldi. Numarasını bıraktı, senin aramanı bekliyor.
Kimmiş acaba?
Bilmem, bir adam. Baba.
Ne oldu oğlum?
Baba gerçekten beni böyle bir gecede bu çeşit bir emrivakiye zorladığına inanamıyorum.
Ya hep birlikte bir yemek yiyelim demiştik.
Ben de sana böyle işlerle uğraşma demiştim.
Ben de bir şans ver demiştim sana.
Kusura bakma baba. Ben bu yemeğe katılamayacağım. Size afiyet olsun.
Ya kusura bakmayın, bu Ali Asaf'ın çok ani bir hastası çıktı. Katılamayacak. Ama ileride tekrarlarız yine. Bakar mısın? Senin bundan haberin var mı? Ne oldu?
Yo. Nereden çıktı şimdi bu?